C H P Grup Başkan Vekili Murat Emir, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Emir, açıklanan gıda enflasyonu üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yüklendi. Sorumlu sizsiniz dedi.
Bu enflasyonun sorumlusu kim? Kim yapıyor bunu? Üretici mi? Tarım faaliyetleri yürüten çiftçilerimiz mi? Aracılar mı? Marketler mi? Ama bu ekonomiyi yönetemeyen, bu ekonomiyi böylesine batma noktasına getiren siyasi iktidar mı? Elbette ki ekonomistim diyen Erdoğan.
Emir, kriz diye tanımlanan iki bin ikiyi mumla arar hale geldik diyerek ekonomi politikaları üzerinden iktidarı hedef aldı.
Erdoğan iki bin yirmi bir yılında tarım kredi kooperatiflerine gitmişti. Marketleri suçlamıştı. Tarım kredi kooperatiflerinden alışveriş yapın demişti. Oranın çok ucuz olduğunu söylemişti ve bin iki lira kırk yedi kuruşluk alışveriş yapmıştı. Bugün biz aynı fişi, aynı malları, aynı yiyecekleri almaya kalksak on bin liranın üzerinde bir, e, ücret ödememiz gerekiyor. Yani üç buçuk yılda getirdiği noktada maalesef yüzde binin üzerinde bir enflasyon var.